Irak güne patlama sesleriyle uyandı. Başkent Bağdat'ta önümüzdeki hafta düzenlenecek Arap Birliği Zirvesi öncesinde Şiilerin kutsal şehri Kerbela'da meydana gelen eş zamanlı iki patlamada da ondan fazla kişi öldü, iki yüze yakın kişi de yaralandı. Bağdat'ın merkezinde bomba yüklü araçla düzenlenen intihar saldırısında da üç kişi öldü, yirmi bir kişi yaralandı. İlk iki saldırı Vahit Haziran semtinde polis merkezi önünde düzenlendi. Diğer patlama ise Topzava ilçesinde Nevruz Bayramı için yapılan hazırlık alanında meydana geldi. Saldırılarda yaralananlar hastanelerde tedavi altına alındı.
مخ مخه كله هنا.
Beyci, Samarra, Tuz Hurmatu, Dokuk, Hilla, Bakuba ve Latifiye'de de patlamalar meydana geldi. Bu arada Irak genelinde düzenlenen saldırılarda en az kırk üç insanın hayatını kaybettiği bildirilirken yaralananların sayısının iki yüze yaklaştığı bilgisi verildi.